Evet, Türkiye birincisi özel yayınımızdan Kral Akademi Uzem Ankara ofisimizden herkese selamlar diliyoruz. Birazdan Giray Hocam ve Aytaç Hocam da canlı yayınımıza katılacaklar ve okul öncesi ÖABT 2025 Türkiye birincimiz canlı yayınımıza katılacak. Sizi onunla tanıştıracağız. Kendisini tebrik edeceğiz. Merhabalar. Evet, dün Türkiye ikincimiz ve Türkiye dördüncümüzle canlı yayındaydık Kral Akademi olarak. Bugün de Türkiye birincimizle canlı yayında olacağız. Giray Hocam'ı hemen davet edeyim. Sayın Ezgi Hocam'ı davet edeceğim. Evet, Giray Hocam ve Ezgi Hocam, davetimi ilettim sizlere, katılırsanız. Evet, yayın kaydedilecek, izleyebilirsiniz. Evet, saygıdeğer Türkiye birincimiz ve
Evet. Ay,
Merhabalar.
saygıdeğer duayen hocamız. İkiniz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhaba.
hoş bulduk, merhaba.
Allah razı olsun. Ezgi Hocam, Giray Hocam. Bugünü Allah bize nasip etti. Bir yılın emeği olarak hiçbirinizin emeği yadsınamaz. 2025 MEB AGS okul öncesi ÖABT'de Türkiye birincisi oldu Ezgi Hocam. Giray Hocam, yüzündeki mutluluğu yani <laughs> ya gerçekten inşallah hocam sen de atanırsın Ezgi Hocam. İnşallah görevine başlarsın ve öğrencilerini bu şekilde başarılı görmek sana da nasip olur diye duayla şey yapayım, yayını açayım.
İnşallah hocam. İnşallah.
Herkes seni çok merak ediyor. Nere mezunusun, kaç mezunusun, netlerin kaç? Çok uzun bir yayın olmayacak. 3-5 dakika. Daha sonra uzun bir yayın ayarlarız. Çünkü sen de geçen yıl gibi kendini yeni hazırlanacakların yerine koyarsan nasıl çalıştığını falan merak eden, seninle motive olmak isteyen çok kişi var. Biz öncelikle seni tanıyalım. 2023, 24, 25'te sanırım 3 yıldır bizimle berabersin Kral Akademi'de. Söz sende, seni tanımak isteriz, seni merak ederiz efendim. Buyurun.
Tabii ki. Herkese merhaba tekrardan. Tebrik mesajlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Ben Ezgi Göksu. 29 yaşındayım. 2020 yılında ODTÜ Okul Öncesi Öğretmenliğinden mezun oldum. Mezun olduğum sene yine ODTÜ Okul Öncesi eğitimde yüksek lisans eğitimime başladım. Bu süreçte özel okullarda görev aldım. Öğretmenlik yaptım. Ama artık gelecek hayat planlarım doğrultusunda devlete adım atmaya karar verdim. Geçen sene hem bir okulda öğretmenlik yaptım hem KPSS'ye hazırlandım. Sonu çok istediğim gibi olmadı. Bu sene artık tamamen kapandım. Planlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde hazırlandım. Yani tek odak noktam bu sene sınavdı.
Bu şekilde.
Evet. Bir de netlerini alalım hocam. Matematik sanırım 15'e 0, doğru mu?
Tabii. Evet, matematik 15'e 0 yaptım. Onda da benim matematik temelim vardı. Çok merak edilmiş.
Hı hı,
Nasıl olduğuna dair ama lisede sayısal çıkışlıydım zaten. Matematik temelim vardı.
hı hı.
Bir yüksek lisans süreci geçirdiğim için de ALES sınavıyla çok iç içeyim. Düzenli olarak da ALES'e giriyorum zaten. Bu sene de iki sınava da girdim mesela. Yani bilgilerimi ve kendimi güncel tutuyorum o konuda.
Evet, evet.
Türkçe de aynı şekilde. Türkçe'de de yanlışım yoktu. Tarihte bir yanlışım bir boşum vardı. Coğrafya bir yanlış, iki boş. Eğitim kısmında üç yanlışım vardı. Mevzuat kısmında da yanlışım yoktu.
Yani matematiği ve Türkçeyi herhalde bugün girse kaç kişi fulleyebilir bilmiyorum ama yani helal olsun diyorum gerçekten.
Teşekkür ederim hocam.
ÖABT netin kaçtı hocam? Onu da merak ederler.
ÖABT'de de bir yanlışım vardı. 49 doğru bir yanlış.
Hı, 49 doğru maşallah.
Evet.
Yani ODTÜ'de okul öncesi öğretmenliği olduğuna aslında daha önceden duymuşumdur da herhalde aşina değilim yani.
Olabilir hocam.
Evet gerçekten. İnşallah. Tabii bu bir yılda olmadı değil mi? 2023'te bizimleydin, 24'te, 25'te yani 3 yıllık bir hazırlık süreci vardı sanırım.
Yani şöyle 2023'te çok hazırlandım diyemem ama geçen sene eğitim ve ÖABT kısmına hazırlanmıştım zaten.
Hı hı.
Yani onlarda da zaten
Geçen yıl kaçıncıydın hocam? Eğer söylemek istersen, paylaşmak istersen.
geçen yıl 2000 küsürlerdeydim hocam.
2000 küsürlerden Türkiye birinciliğine adım attın.
Evet. Evet. 2500'dü yanlış hatırlamıyorsam sıralama
Hı hı, maşallah.
bu şekilde.
Giray Hocam senin söyleyeceğin mutlaka tebrik edeceksindir öncelikle ama tabii ki söz sende hocam, buyur.
Evet, Sayın Hocam tebrik ederim. Allah tamamına erdirsin.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Başarılarınızın devamı dilerim. Zaten başarılı bir öğrencilik hayatınız varmış öncesinde. Lisans, yüksek lisans süreçleriniz, meslek hayatınız da fiilen başlamış. İnşallah Allah tamamına MEB kısmında erdirsin diyeyim. Ben tabii şunu merak ederek soracağım da yani bu 2025 sizin tam birinci olduğunuz sene. Ondan önceki sene 2000 küsürler yapmışsınız vesaire.
Evet.
KPSS'ye yeni başlamamışsınız.
Evet hocam.
25 senesi malum birinci oldunuz ya. Yani 25 senesini şöyle zihninizde canlandırdığınızda 25'i özetleyen çalışma, 25'i özetleyen kendinizi böyle en çok gördüğünüz, aklınızda böyle bir baloncuk oluşur ya. Ben sınava hazırlandığım süreçte mesela o senemi özetleyen şey şuydu. Bir küçük çalışma masam vardı ve masamın artık yüzey alanı görünmüyordu. Küçük küçük yapıştırma kağıtlar duvara değil de hep masama asmıştım. Böyle bir yıl geçmişti benim için. İşte mesela geçen sene dereceyle konuşuyoruz gene. Adam diyor ki işte benim geçen sene diyor derece yaptığım süreçte diyor işte zihnimde oluşan tek görüntü yıla dair diyor. Ramazan'daki yoğun tempomuzdu diyor mesela. Onun aklında Ramazan dönemindeki sarf ettiği emek kalmış. Kimisinin diyor işte şuydu diyor. Senin böyle spesifik bir şeyin var mı mesela 25 senesi senin birinciliğinin olduğu sene sonuçta.
Hocam şöyle, ben bu sürece çok büyük bir motivasyonla başladım. Çünkü artık 29 yaşındayım. Dedim ki bu sene çalışacağım. Olursa olur, olmazsa artık düşünmüyorum hazırlanmayı diyerek başladım açıkçası. Ve Ekim ayından beri çok planlı çalıştım.
Hı hı.
Yani benim için 2025 senesi planlılık.
Disiplin.
Çok, evet, çok planlı bir şekilde yürüttüm bu süreci.
Hı. Evet,
Başından sonuna kadar hiç bırak.
Evet hocam.
Aytaç Hocam da bir tebriğini iletmek ister. Onu da dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Evet hocam, yani başarın gerçekten yani takdire şayan. Tebrik ediyorum. Yani bu sözlerle anlatmaya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Yani en güzel örnek sensin. Ve azmin örneği aslında gördüğün. Üçüncü yılda birinci olmak ve dediğin aslında çok güzel bir şey var. Bu yıl disiplinli çalışacağım ve atanacağım. Yani Giray hocamın da söylediği bir laf vardı geçen gün bir grupta hani yola adanmışlarla çık değil, inanmışlarla çıkmak çok önemlidir diye. O inanmışlardan biri sensin. Gerçekten başaracağını düşünüp başarını da ortaya koyman takdire şayan hocam yani.
Evet, yani kesinlikle inanmak bu süreçte çok önemli bence. Ajandam bana senenin başından sonuna kadar eşlik etti. Yani süreci hep planlayarak çalıştım.
Allah başarılarını daim etsin. Allah itibarını her zaman yüksek etsin.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bize de bu gururu yaşattın. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan da tekrar sözümüzü yineleyelim. Kral Akademi'nin yeni hazırlanacak arkadaşlar için Türkiye birincimizle özel uzun uzadıya tartışacağımız, konuşacağımız, sizleri motive etmek için çabalayacağımız bir yayın yapacağız. Çok vaktinizi almayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. En kısa zamanda ziyaretine geleceğiz Ezgi Hocam. Bilgin olsun.
Bekleriz hocam. Ben de teşekkür ederim size.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
<laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Eyvallah.
Teşekkürler.